Faydası olmayan şeytanların icadı ve ehli imana taslitleri, bak ehli imana taslitleri ve onların yüzünden çok insanlar küfre girip cehenneme girmeleri gayet müthiş ve çirkin görünüyor. Acaba Cemil alel-ıtlak ve Rahim mutlak ve Rahman bil Hakk'ın rahmet ve cemali bu hadsiz çirkinliğin ve dehşetli musibetin husulüne nasıl müsaade ediyor ve nasıl cevap veriyor, cevaz veriyor? Yani şer olan bir mahluku Cenab-ı Hak ne yaratmış? Şer. Cenab-ı Hak halbuki hayır taraftarı, hayır için bu kainatı yaratmış, insanları yaratmış. O zaman şer olan bu mahluku insanlara niye musallat etmiş? Şu mesele çoklar sormuşlar ve çokları hatırına geliyor. El cevap, şeytanın vücudunda cüz'i şerlerle beraber birçok makasıdı hayriye-i külliye, birçok hayırlı büyük külli maksatlar ve kemalat-ı insaniye, insanların kemalatı vardır. Evet, bir çekirdekten koca bir ağaca kadar ne kadar mertebeler var. Mahiyeti insaniyeteki istatta dahi ondan daha ziyade meratip var. Bir çekirdekten koca meyve vermekte olan ağaca kadar ne kadar mertebeler var? Çekirdek filiz oluyor, fidan oluyor, büyüyor. Neticede tam böyle meyve veren vaziyete geliyor. Ne kadar mertebeler var? Mahiyeti insaniyedeki istatta dahi ondan daha ziyade mertebe var. Belki zerreden şemse kadar dereceler var. Zerreden şemse kadar, atomdan güneşe kadar dereceler var. Demek ki insanda terakki edebileceği, kemalat mertebelerinde tırmanabileceği atomdan güneşe kadar mertebeler var. Bir insan zerrede ise bazı insanlar güneş mertebesinde. O muameledeki terakki zembereğinin hareketi mücahedeli olur. Demek ki öyle birden atomdan güneş gibi olunamıyor. Terakki edebilmek için mücahede lazım. Yani bir şeylerle mücadele etmek lazım ki inkişaf edebilsin. O istadın inkişafatı elbette hareket ister. Bir muamele iktiza eder. Ve o muameledeki terakki zembereğinin hareketi mücahede ile olur. Bir gayret, bir mücahede. O mücahede ise şeytanların, muzur şeylerin vücudu ile olur. Yani karşısında mücadele edecek bir şey olacak ki onunla mücadele ettikten sonra terakki etsin. Bu da şeytan bu vesile, yani terakki etmesinde mücadele edecek kimse şeytan. Yoksa melaikeler gibi insanlar da makamı sabit kalırdı. Eğer şeytan gibi birisiyle mücadele etmemiş olsaydı melekler gibi makamı sabit kalırdı. Meleklere şeytanlar müdahale edemiyor. O halde insan nevinde binler enva hükmünde sınıflar bulunmayacak.
Bir şerri cüz'i gelmemek için bin hayrı terk etmek hikmet ve adaleti münafidir. Yani o kadar terakki mertebelerinden vazgeçip de sadece atom şeklinde kalsın deyip ya şeytan mücadele etme, şeytanla insan mücadele etmesin, varsın böyle alt basamakta kalsın. Düşünün ki insanlıkta şu anda ne kadar mertebeler var. Mesela şu anda Amazonlarda yaşayan böyle ilkel kabileler var. Yani sadece üzerlerine yapraklar giymek suretiyle, sarmak suretiyle hayatını devam ettiren, sadece avlanmak suretiyle devam ettiren insanlar var. Bir de bu gördüğümüz insanda ne kadar böyle terakki etmiş ve şeyler var, makamlar var. Onunla arasında ne kadar şey var. Eğer insan terakki etmemiş olsaydı belki öyle hayvanlar bir derece yüksek bir vaziyette kalacaktı belki de. O halde insan evinde binler enva hükmünde sınıflar bulunmayacak. Bir şerr-i cüz'i gelmemek için bin hayrı terk etmek hikmet ve adaleti münafidir. Çendan şeytan yüzünden ekser insanlar dalalete giderler. Gerçi çoğunluk dalalete giderler şeytan yüzünden. Fakat ehemmiyet ve kıymet ekseriyetle keyfiyete bakar. Keyfiyet yani kaliteye. Kemiyete az bakar veya bakmaz. Nasıl ki 1000 ve 10 çekirdeğe bulunan bir zat o çekirdekleri toprak altında bir muamele-i kimyeviye mazhar etse, 1010 çekirdeği bulunan bir zat o çekirdekleri toprağın altında koyup su verse, muamele-i kimyeye mazhar etse, ondan 10 tanesi ağaç olmuş, 1000'i bozulmuş. 10 ağaç olmuş çekirdeklerin o adama verdiği menfaat elbette 1000 bozulmuş çekirdeğin verdiği zararı hiçe indirir. 10 tane ağaç büyüdükleri zaman her biri 1000 değil milyon çekirdek verir. Yani 1010 taneydi. 1000 tanesi bozuldu, 10 tanesi ağaç oldu. O ağaçların her birisi milyonlar çekirdek verir her sene her sene olmak suretiyle. Dolayısıyla oradaki bozulmuş olan 1000 tane çekirdeğin yerine milyonlar tane çekirdek elde edilmiş olur. Öyle de nefs ve şeytanlara karşı mücahedeyle yıldızlar gibi nevi insanı şereflendiren, yıldızlar gibi insanlık nevini şereflendiren ve tenvir eden, aydınlatan 10 insanı kamil yüzünden 10 eve gelen menfaat ve şeref ve kıymet elbette haşerat nevinden sayılacak derecede süfli ehli dalaletin küfre girmesiyle insan nevine vereceği zararı hiçe indirip göze göstermediği için rahmet ve hikmet ve adalet ilahiye şeytanın vücuduna müsaade edip tasallutlarına meydan vermiş. Yani insanın mücadele etmesi için şeytana müsaade etmiş.
İşte ey ehl-i iman, şeytanın bu müthiş tahribatına karşı en mühim silahınız ve cihazatı tamireniz istiğfardır ve euzubillah demekle Cenab-ı Hakk'a iltica ve kalanı sünnet seniyedir. Cenab-ı Hak şeytanı bizim üzerimize gönderdiği gibi şeytandan korunma yollarını da göstermiş. Şeytandan korunma yolları ondan Allah'a sığınmak, istiğfar etmek hata ettiysek, euzubillah demekle Cenab-ı Hakk'a ilticadır. Ve kalanı sünnet seniyedir. Sünnet seniye dairesinde kaldıkça şeytan hiçbir şey yapamaz. Şeytan cüz'i bir emr ademiyle insanı mühim tehlikelere atar. Hem insandaki nefis ise şeytanı her vakit dinler. Kuvve-i şehviye ve gadibe ise şeytan destelerine hem kabile hem nakile iki cihaz hükmündedir. İnsana Cenab-ı Hak terakkisinde üç tane şey vermiş, cihaz vermiş. Birincisi kuvve-i şehviye, ikincisi kuvve-i gadebiye, üçüncüsü kuvve-i akliye. Şeytan kuvve-i şehviye ve gadebiyeyi çoğu zaman kendisine alet edebiliyor. Şeytan destelerine bu iki kuvveyi kabile hem nakile olarak kullanıp insan hatalara düşürebilir. İşte bunun içindir ki Cenab-ı Hakk'ın Gafur, Rahim gibi iki ismi tecelli azamla ehli imana teveccüh ediyor. Yani insanın böyle bir fıtratı olduğunu bilen Cenab-ı Hak, insanda kuvve-i şehviye, kuvve-i gadebiye olduğundan, şeytana aldanabileceğini bildiği için Cenab-ı Hak, Gafur ve Rahim isimlerini öne çıkarıp tecelli azamla ehli imana teveccüh ediyor. Ve Kur'an-ı Hakim'de peygamberlere en mühim ihsanı mağfiret olduğunu gösteriyor. Ve onları istiğfar etmeye davet ediyor. Yani hata olabilir. Şeytan aldanabilirsin. İnsan nefis var, his var, heves var, vehim var. Bunlardan dolayı insan her zaman hata edebilir, şeytana alet olabilir, mağlup olabilir. Dolayısıyla her an tekrar tevbe istiğfar edip Cenab-ı Hakk'a Gafur ismine sığınıp Bismillahirrahmanirrahim kelimesi kutsiyesiyle her sure başında tekrar ile her mübarek işlerde zikir etmesiyle kainatı ihata eden rahmeti vasiatını melce ve tahassüngah gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de sonsuz, şefkati de sonsuz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen ayetlerden bir tanesi bu. Yani Allah'ın rahmaniyetini, rahimiyetini, yani şefkatini hatırlatmak suretiyle Cenab-ı Hak insana melce, tahassüngah her sure başında tekrar ile her mübarek işlerde zikrini etmesiyle kainatı ihata eden rahmeti vasiasını melce ve tahassüngah gösteriyor. Festaiz emriyle Euzu bi mineşşeytanirracim kelimesini siper yapıyor.
Günah-ı kebireyi işleyen nasıl mümin kalabilir? İnsan bazen hata ediyor. Günah-ı kebireyi işleyebiliyor. Büyük günah. Büyük günahlardan işleyebilir. Allah'a inandığı halde, ahireti bildiği halde, peygambere inandığı halde, bunun hata olduğunu bildiği halde günah işledikten sonra bu adam yani Allah'a inanmış ama onu tam emrinin zıttını yapmış. O zaman bundaki iman nasıl bir iman? Yani bunda iman var mı diye bazı insanlar günah-ı kebire işleyen mümin kalamaz diye düşünmüşler. Üstad Hazretleri diyor ki günah-ı kebire işleyen nasıl mümin kalabilir diye suale cevap ise evvela sabık işaretlerde onların hatası katı bir surette anlaşıldı ki tekrar edecek kalmamıştır. Saniyen nefsi insaniye, insanın nefsi muaccel ve hazır bir dirhem lezzeti müeccel gayip bir batman lezzet tercih ettiği gibi insanda nefsi insaniye böyle bir özelliği var. Hazırda bir lezzeti, ücreti istikbalde gelecek, daha sonra gelecek olan gayip şu anda tam belli olmayan bir lezzeti tercih ettiği gibi hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Bir ceza verilecekse bunu hazır işte sana bir tokat mı vuralım yoksa bir sene sonra seni işte bir ay hapis mi edelim? Hele sen tokat vurma da sonra bakalım ne olur diye böyle hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. İnsan nefsi böyle. Hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. İnsanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. İnsanda iş gören hissiyat var, his var, heves var, vehim var, tevehhüm var, akıl var, kalp var. İnsanı etkileyen. İnsanda hissiyat galip olursa o zaman aklın muhakemesini, aklın gösterdiği yolu dinlemez. Heves ve vehmi hükmedip, heves ve vehim o insana hükmedip en az ve ehemmiyetsiz bir lezzet hazırayı, en az ve ehemmiyetsiz bir hazır lezzeti ileride gayet büyük bir mükafatı tercih eder. Yani akıl odur ki en az zararı tercih etmesi lazım gelirken heves ve vehim hükmedip ehemmiyetsiz hazır bir lezzeti ileride büyük bir mükafatı tercih eder. Ve az bir hazır sıkıntıdan ileride büyük bir azabı müeccelden ziyade çekinir. Çünkü tevehhüm ve heves ve his ileri görmüyor. Tevehhüm yani vehim, heves, his ileri görmüyor. Belki inkar ediyorlar. Nefis dahi yardım etse mahalli iman olan kalp ve akıl susarlar. Nefis dahi yardım etse tevehhüm yani vehim, heves, his ileri görmüyor. Yani muhakemeli olarak akla beraber gitmiyor.
Hatta inkar ediyor. Nefis dahi bu tevehhüm, his, hevese yardım etse, imanın mahalli olan kalp ve aklı susturur, susarlar. Mağlup oluyorlar. Şu halde kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetiyle geliyor. Demek büyük günahları aklen biliyor ki bu hatadır. Cezası var. Ama his, heves, vehimin galibiyetiyle, ki bunlar ileri görmüyorlardı, onların galip gelmesiyle akıl ve kalp mağlup olup ileri görmediği için o zaman o günahı işleyebiliyor. O zaman aklı ve kalbi kuvvetli tutmak lazımdır ki hisse, hevese, tevehhüme, nefse mağlup olmasın. Akıl ve kalbi kuvvetli yapmanın yolu, aklı kuvvetlendirmenin yolu marifetullah'tan geçer. İnsan marifetullah'ta ne kadar terakki ederse, yani Cenab-ı Hakk'ı ne kadar detaylı tanırsa, Cenab-ı Hakk'ın isimlerini, binbir ismini ne kadar kainat kitabından daha net okuyabilir hale gelirse, her gördüğünde Cenab-ı Hakk'ın izini, eserini görürse, o zaman o akıl mağlup olmaz. Aklı kuvvetlendirmenin yolu marifetullah'tan geçer. Ki Risale-i Nur'da bolca marifetullah dersleri var. Kalbi kuvvetlendirmenin yolu salih amelden geçer. Salih amel, yani 5 vakit namaz, oruç vesaire yaptığımız ibadetler, bunları da çokça yapmak suretiyle kalp kuvvetlenir. Kalp ve akıl kuvvetli olursa o zaman tevehhüm, vehim, his, heves hiçbir şey yapamaz. İşte bu sırlar içindir ki sabık işarette anlaşıldığı gibi fenalık ve fesat yolu tahribat olduğu için gayet kolaydır. Şeytan-ı ins ve cinni çabuk insanları o yola sevk ediyor. Gayet cayı hayret bir haldir ki alemi bekanın nas-ı hadisle, alem bekanın nas-ı hadisle sinek kanadı kadar bir nuru, baki alemin hadis-i şerifin işaretiyle sinek kanadı kadar nuru ebedi olduğu için bir insanın müddeti ömründe dünyadan aldığı lezzet ve nimeti mukabil geldiği halde cennetin sinek kanadı kadar bir nuru, ebedi hayatın sinek kanadı kadar bir nuru ebedi olduğu için bir insanın bütün ömür müddetinde dünyadan aldığı lezzet ve nimeti mukabil geldiği halde, hadis-i şerif öyle diyor. Bazı biçare insanlar bir sinek kanadı kadar fani dünyanın lezzetini o baki alemin bu fani dünyasına değmez lezzetlerine tercih edip şeytanın arkasına gider. Demek ki insan da böyle nefsine alet olduğu kadar böyle bir duruma düşüyor. İşte bu sırdan içindir ki Kur'an-ı Hakim müminleri pek çok tekrar ve ısrar ile Tehdit ve teşvik ile günahtan zecr ve hayrı sevk ediyor. Tekrar tekrar aman ha şeytana aldanmayın. Aman ha işte ibadetinizi yapın. Aman ha vesaire vesaire. Böyle tekrar tekrar tehdit ediyor ki hisse, hevese, vehme, nefse mağlup olmasın. Şeytanlar tahribat cihetinden sevk ettikleri için az bir amelle çok şerleri yaparlar. Onun için tarik hakta, hidayette gidenler pek çok ihtiyat ve şiddetli sakınmaya ve mükerrer ihtarata ve kesretli muamelete muhtaç olduklarındandır ki Cenab-ı Hak o tekrarat cihetinde binbir ismiyle ehli imana muavenetini, yardımını takdim ediyor. Ve binler merhamet ellerini imdada uzatıyor. Şerefini kırmıyor. Yani tekrar tekrar aman ha işte aldanmayın şeytana vesaire demek suretiyle şerefini kırmıyor. Belki vikaya ediyor. İnsanın kıymetini küçük düşürmüyor. Belki şeytanın şerrini büyük gösteriyor. İşte ey ehli hak ve ehli hidayet! Şeytanı ins ve cinnin mezkur destelerinden kurtulmak çaresi, şeytanı ins ve cinnin mezkur destelerinden kurtulmanın çaresi, ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebini karargah yap. Ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebini karargah yap ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın muhkemat kalasına gir ve sünnet-i seniyeyi rehber yap, selameti bul. Şeytanı insi ve cinninin mezkur destelerinden kurtulmanın çaresi. Demek ki şeytanlar olduğu gibi insi şeytanlar da var. İnsi şeytanlar nedir? Şeytan gibi artık davranan, hiçbir Allah korkusu kalmamış, ahiret düşüncesi kalmamış, şeytana teslim olmuş, şeytan gibi insanlar da insi şeytanlar. Yaptıkları işler tahribat nevinden daha ziyade. Dolayısıyla böyle insanlardan ve cinni şeytanlardan kurtulmanın çaresi ehli sünnet ve cemaat olan ehl-i hak mezhebini karargah yap ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın muhkemat kalasına gir ve sünnet-i seniyeyi rehber yap, selameti bul. Böyle olduğu halde yani şeytanın direkt insana müdahalesi olmadığı, sadece vesvese şeklinde verip şunu yapma, bunu yapma gibi böyle insana doğru yoldan giderken o doğru yoldan şaşırtacak şekilde ona vesveseler verdiği halde yani direkt fazla bir müdahalesi olmadığı halde insanların çoğu niye şeytana aldatıyorlar, şeytana alet oluyorlar, şeytana aldanıyorlar, küfür yolunda gidiyorlar? Bu kadar elim ve karanlıklı müşkülatlı yolda nasıl ekser insanlar gidiyorlar? Yani insanların çoğunun niye şeytana alet oluyor? Niye hak yoldan gitmiyorlar? El cevap, içine düşmüş bulunuyorlar, çıkamıyorlar.
İçine düşmüş bulunuyorlar, çıkamıyorlar. Hem insandaki nebati ve hayvani kuvveleri, akıbeti görmedikleri, düşünmedikleri, o insandaki letaif-i insaniye galebe ettikleri için çıkmak istemiyorlar ve hazır ve muvakkat bir lezzetle müteselli oluyorlar. İçine düşmüş bulunuyorlar, çıkamıyorlar. İnsanlar düşünün ki buluğ çağına kadar İslam fıtratı üzerinde gayet fıtratı düzgünken buluğ çağından itibaren nefis, his, heves artık şeye başlıyor, şeytanın musallatiyeti başlıyor. Ondan sonra insan eğer ona doğru yol gösterilmezse, hak yoldan gitmezse, sünnet seniyenin ne olduğunu, Kur'an-ı Muciz'i beyanın muhkemat kalasının ne olduğu öğretilmezse, o yola doğru teşvik edilmezse, şuurlu bir iman sahibi edilmezse, ondan sonra yavaş yavaş nefse esir oluyor. Nefsin istediklerini yapmaya başlıyor. Nefsin istedikleri yaptıkça, salih ama amelden uzak kaldıkça, o zaman o düştüğü bataklıkta gittikçe ona karşı alışkanlık peyda ediyor ve nefse hoş geliyor. Daha sonra hak yol şudur diye gösterildiği zaman o hak yola girmekte çok zorlanıyor. Düşünün ki birçok insanlar var, sigara gibi basit bir adeti alışmış oldukları halde bir süre sonra ya bu işte bu zararlı, kendisi de biliyor artık zararlı, hem madden hem manen zararlı, hem sağlık açısından hem maddi açıdan zararlı bildiği halde ona bıraktıramıyorsunuz. Niye? Alışmış. İnsan alıştığı şeyi bırakmakta çok zorlanır. Dolayısıyla 13 yaşından 15 yaşından sonra eğer namaza alışmamışsa, haramlara rahatça girmişse, o girmiş olduğu haramlardan ve ameli salihten uzak kalmanın verdiği o alışkanlıktan kurtulması çok zor oluyor. Adeta dinsiz bir adamın dindarlaşması ne kadar zorsa, böyle bir Müslüman çocuğunun da eğitim verilmediği takdirde, ona iman, tahkiki iman verilmediği takdirde, Kur'an yolu öğretilmediği takdirde, o zaman o nefis, o his, o heves gittikçe kuvvetleniyor ve ona tekrar geri dönmek çok zor oluyor. Yani içine düşmüş bulunuyorlar, çıkamıyorlar. Birçok insan doğruyu gördüğü halde artık ya alışmış o şeye devam ediyor. Hem insandaki nebati ve hayvani kuvveleri, akıbeti görmedikleri için insanda hükmeden insani kuvvelerin yanında nebati hayvani kuvveler de var. Bunlar akıbeti görmedikleri, düşünmedikleri ve o insandaki letaifi insaniye, insani latifelere galebe ettikleri için çıkmak istemiyorlar. Hazır muvakkat bir lezzette müteselli oluyorlar. Düşünün ki bitkisel yönümüz nedir? Mesela tırnağımız uzuyor, vücudumuz büyüyor, bu saçlarımız uzuyor. Bu bitkisel yönümüz. Hayvani yönü nedir? Yiyoruz, içiyoruz, şehvani duygularımız var. İşte yürüyoruz, koşuyoruz, neyse bazı gücümüz, kuvvetimiz var vesaire. Hayvani kuvveler var. İnsani kuvveler nedir? Akıl, fikir, vicdan, hayal vesaire. Hayvani kuvveler insana galip gelip letaif-i insaniye galip ettikleri için çıkmak istemiyorlar. Alışmış artık, onu terk etmek istemiyor. Hazır muvakkat bir lezzetle müteselli oluyorlar. Ve acip bir mualatayı şeytan ile kendini aldatır. Suri bir lezzet alır zanneder. Meşhur bir temsille onun mahiyetini işaret edecek şöyle ki, deniliyor deve kuşuna demişler, kanatların var uç. O da kanatlarını kısıp ben deveyim demiş, uçmamış. Fakat avcının tuzağına düşmüş, avcı beni görmesin diye başını kuma sokmuş. Halbuki koca gövdesini dışarıda bırakmış. Avcıya hedef etmiş. Sonra ona demişler, madem deveyim diyorsun, yük götür. O zaman kanatlarını açıvermiş, ben kuşum demiş, yükün zahmetinden kurtulmuş. Demek ki sen devesin, yük götür deyince ben kuşum diyor. Sen kuşsun uç deyince ben deveyim diyor. Fakat ben kuşum demiş, yükün zahmetinden kurtulmuş. Fakat hamisiz ve yemsiz olarak avcıların hücumuna hedef olmuş. Aynen onun gibi kafir, Kur'an'ın semavi ilanatına karşı küfrü mutlakı bırakıp meşkuk bir küfre inmiş. Ona denilse, madem mevt ve zevali bir idam-ı ebedi biliyorsun, kendisi kendini asacak olan dar ağacı gözün önünde, ona her vakit bakan nasıl yaşar, nasıl lezzet alır? Her an ölüm var. Her an ölebilirsin. Sen her an idam sehpasına çıkmaya hazır vaziyettesin. Nasıl yaşayabilirsin? Dünyada nasıl lezzet alabilirsin? Denildiği zaman o adam Kur'an'ın umum veç rahmet ve şumulü nurundan aldığı bir hisseyle der. Mevt idam değil. İhtimal beka var. Yani Müslümanlar, bütün dinler ahiret vardır diyor. Dolayısıyla o ahiret vardır olan inancına yapışıp diyor ki ölüm idam değil, ihtimal beka var. Veyahut deve kuşu gibi başını gaflet kumuna sokar ta ki ecel onu görmesin. Veyahut da ölümü bana hatırlatma diyor. Ölümü hatırlamamak için ölümü hatırlayacağı zamanlarda mesela gündüz işine gitmiş, işine dalmış, işin içerisinde şartlar içerisinde fazla ölüm düşünemiyor. Ama eve gelip de evde artık yalnız kalınca o zaman ölüm aklına geldiği zaman hemen o aklı uyuşturmak için alkol almaya, uyuşturucu almaya veya çılgınca eğlenceye veya çılgınca spora, yani böyle kendisini meşgul edecek bir şeye, çoğunlukla sarhoş olmaya doğru gidiyor. Dolayısıyla böyle o şeyi avcının, deve kuşunun avcı görüp de kendisini kuma soktuğu gibi ölüm kendisini güya görmesin. Yani ölümü düşünmek istemiyor.
Deve kuşu gibi başını gaflet kumuna sokar, ta ki ecel onu görmesin ve kabir ona bakmasın ve zevali eşya ona ok atmasın. Elhasıl o meşkuk küfür vasıtasıyla deve kuşu gibi mevt ve zevali idam manasını gördüğü vakit Kur'an ve semavi kitabın imanı bil ahire dair kati ihbaratı ona bir ihtimal verir. O kafir o ihtimal yapışır, o dehşetli elem üzerine almaz. O vakit ona denilse madem baki bir aleme gidilecek, o alemde güzel yaşamak için tekalifi dine meşakkatini çekmek gerekir. Hani ihtimal beka var demişti. Mevt idam değil, ihtimal beka var. O zaman beka için çalışmak lazım. Namaz kılmak lazım. Haramdan çekinmek lazım. O zaman diyor ki belki yoktur. Yok için neden çalışacağım? Yani vaktaki hükmü Kur'an'ın verdiği ihtimali beka cihetiyle idam-ı ebedi alamından kurtulur. İhtimal beka vardır diye. Meşkuk küfrün verdiği ihtimali adem cihetiyle teklifi diniye meşakkati ona müteveccih olur. Ona karşı küfür ihtimali yapışır. Belki yoktur der. O zahmetten kurtulur. Demek bu iki noktaya nazarda müminden ziyade bu hayattan lezzet alır zannediyor. Çünkü tekalif dinin zahmetinden ihtimali küfürle kurtuluyor. Ve alem-i ebediyeden ise ihtimali imani cihetiyle kendi üzerine almaz. Halbuki bu muğalata-i şeytanın hükmü gayet sathi ve faydasız muvakkattır. İşte Kur'an Hakim'in küffarlar hakkında da bir nevi cihet rahmeti vardır ki hayat-ı dünyevi onlara cehennem olmaktan bir derece kurtarıp bir nevi şek vererek, şüphe vererek şek ile yaşıyorlar, şüpheyle yaşıyorlar. Yoksa ahiret cehennemini andıracak bu dünyada dahi manevi bir cehennem azabı çekeceklerdi ve intihara mecbur olacaklardı. Nitekim birçok yerlerde intiharlar yani İslam aleminden çok daha fazla. İşte ey ehli iman, sizi idam-ı ebediden ve dünyevi ve uhrevi cehennemden kurtaran Kur'an'ın himayeti altına müminane ve mütemidane, yani inanarak ve itimat ederek giriniz. Sünnet-i seniyenin dairesine teslimkerane ve müstahsenane dahil olunuz. Dünya şekabetinden, dünya şikayetlerinden, ahirette azaptan kurtulunuz. Evet, vakit doldu. O zaman aklımızı kuvvetlendirmek için Cenab-ı Hakk'ı sık sık hatırlamamız lazım. Sık sık hatırlayabilmek ve onu bütün isimleriyle marifetullah'ta terakki edebilmek için bu kitaplardan çokça okumamız lazım. Tefekkür etmemiz lazım. İnsan unutmaya mahkum, unutabilecek bir vaziyette yaratılmış. Dolayısıyla sık sık bu derslere gelerek buradan istifade etmemiz lazım. Cenab-ı Hak İslam istifademizi ziyade eylesin. Allah rızası için El Fatiha.